Herkese iyi akşamlar. Bu akşam Kanuni Sultan Süleyman Han'ın adaletinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Resulümüz döneminde yaşayan İran, Fars, Pers, bunlar hep Acem, İran için kullanılır. Oranın bir hükümdarı var. Nuşirevan. Hatta Resulümüz öyle buyuruyor. Hatta bununla övünüyor Resulümüz. Ben adil bir hükümdar döneminde yaşadım diye. Adalet bu kadar önemli. Peki Nuşirevan kimdir? Nuşirevan, Hazreti Ömer Efendimiz bir arkadaşıyla ticaret için İran'a gittiğinde orada kervanındaki mallar yağmalanıyor, kervanı çalınıyor, ona el konuluyor. Böyle bir mağduriyet yaşıyorlar. Bir hana sığınıyorlar. O hancı durumlarını anlayınca onlarla iletişime geçiyor ve diyor ki bizim adil bir hükümdarımız vardır. Filan gün, haftada bir gün halkı dinler. Siz gidin, meramınızı anlatın. O günü bekleyin, size mutlaka bir çözüm bulunacaktır diyor. Tabii Hazreti Ömer Efendimiz ve arkadaşı bekliyorlar. O gün geldiğinde gidiyorlar. Nuşirevan'la görüşüyorlar fakat bir tercüman aracılığıyla görüşme gerçekleşiyor. Tercümana sıkıntılarını anlatıyorlar. Tercüman da tercüme ediyor, Nuşirevan'a anlatıyor. Fakat bir netice elde edemiyorlar. Tekrar dönüp geliyorlar. Bu sefer hancı diyor ki hayrola ne oldu? Efendim, bizim dil problemimiz olduğundan dolayı tercüman vasıtasıyla sıkıntımızı dile getirdik. Fakat e, bir çözüm olmadı. Hancı uyanık biriymiş, anlıyor. Siz bekleyin. Haftaya bizzat ben gideceğim. Sizin tercümanlığınızı da ben yapacağım diyor. Bir sonraki haftaya kadar bekliyorlar ve tekrar Nuşirevan'ın huzuruna çıkıyorlar. Hancı, Hazreti Ömer Efendimiz ve arkadaşının başına gelenleri, yaşadıklarını anlatıyor.
Nuşirevan dinliyor. Hemen onların kervanını ve onların mallarını iade ediyor. Ya bulduruyor ya da hangi mallar varsa, ne kadar kervana, kervanda hayvana sahiplerse o kadar e, hayvan veriyor, o kadar mal veriyor. Yalnız diyor ki Nuşirevan, Hazreti Ömer Efendimiz de arkadaşına aynı kapıdan çıkmayın diyor. Biriniz şehrin doğu kapısından, biriniz batı kapısından çıkın. Ve daha sonra ileride birleşirsiniz diyor. Tabii onlar şehri terk ediyorlar. Biri doğu, biri batı kapısından. Fakat biri kapıdan çıkarken Nuşirevan'ın oğlunu kapıda asılmış olarak görüyor. Diğeri de tercümanı asılmış olarak görüyor. Meğerse bu soygunu, bu eşkıyalığı organize eden Nuşirevan'ın oğlu. Nuşirevan'ın oğlu olduğundan dolayı korumak, kollamak ya da başıma bir sıkıntı gelmesin diye yanlış e, aktaran da tercüman. Dolayısıyla her ikisi gereken cezaya çarptırılmış oluyor. Biz Nuşirevan'ı tarihte evlat katili olarak anmıyoruz. Resulümüz de öyle anmadı. Adil hükümdar dedi. Ve ben adil bir hükümdar döneminde yaşamış olmaktan dolayı iftihar ediyorum buyurdu. E şimdi gelelim Kanuni Sultan Süleyman Han'a. Şimdi daha şehzade iken ikinci. Selim Han'ın bir sözü var. Diyor ki devlet erkanı ağabeyim Mustafa'yı severler, tutarlar. Annem babam Beyazıt'ı sever ve tutar. Bana ise Allah'ım yeter diyor. Rüstem Paşa Irakeyn seferine çıkıyor. Fakat yaşanan sıkıntılardan dolayı seferi iptal edip dönmek zorunda kalıyor. Bir seferin iptal edip dönülmesi nelere mal olur? Biliyorsunuz o ülkeyi de o orduyu da düşman karşısında zayıf ve kendi aralarında iç çekişme halinde gösterir. Bu çok devlet açısından sıkıntılı bir süreçtir.
Sonra Kanuni'ye işte ordu dönüp geldiğinde Kanuni ilk defa görüştüğünde öyle diyor. Sakın oğlum Mustafa'nın bana isyan ettiğini kimse söylemeye kalkışmasın. Kim ki bunu dile getirirse onun kellesini uçurun diyor. Çünkü bir baba için evlat gözdür, kulaktır, eldir, ayaktır. Onun yokluğu gözünün, kolunun, ayağının, kulağının gitmesinden daha ağır gelir. Fakat Osmanlı öyle bir adil ki Kanuni, Afganlı birkaç kişiyle görüştüğümde, muhabbet ettiğimde biri öyle dedi. Ya biz dedi Kanuni'ye ikinci Ömer deriz. Sonra anlıyorum niye öyle dediklerini. Adalette zirve bir zat oluşundan kaynaklı. Sonra araştırılıyor. Osmanlı'da vezir de olsan, şehzade de olsan, bey de olsan, geda da olsan, dağda çoban da olsan aynı kanunla yargılanıyorsun. Şartlar eşit. Araştırılıyor. Fakat bu araştırmalar neticesinde Mustafa'nın vezirlere, komutanlara, devlet erkanına taht mücadelesinde benim yanımda olacak mısınız diye gönderdiği mektuplar ortaya saçılıyor. İşte baba hayattayken böyle bir işe girişmek çok tehlikeli. Çünkü Osmanlı biliyor. Selçuklu'da Kılıç Arslan olması lazım. Oğullarına devleti teslim ediyor da sonra oğluyla taht mücadelesinde mücadele ederken ölüyor. Bunlar tehlikeli süreçlerdir. Fetret döneminde kardeş mücadelesi çıktığında e, binlerce insanımız vefat etti. Bu eğer biraz daha ileriye giderse ne olacak? Taht mücadelesine girişilmiş olacak ve Osmanlı ordusu, Osmanlı milleti kendi arasında çatışmaya girecek. Niye Hazreti Fatih döneminde, hatta ondan önce de uygulanmıştır. Umumin menfaati uğruna ferdin menfaati feda olunur. Eğer bir yerde Birinin gitmesiyle milletin büyük bir çoğunluğunun kanının akması önlenecekse o feda olunur hükmü uygulanmıştır. Sebep, Osmanlı ecdadımız milletinin kanını akıtmamak adına kendi kanının akmasına razı olmuştur. Yoksa taht mücadelelerinde ne olacak? Yüzlerce, binlerce her iki taraftan ya da her üç taraftan, dört taraftan, beş taraftan askerler şehit olacak. Komutanlar şehit olacak. Alimler, hocalar, millet. Dolayısıyla milletin canına, kanına zeval gelmesin diye kendi canına, kendi kanına razı olmuş. Kendi kanının akmasına, kendi canının gitmesine rıza göstermiş bir hanedandır Osmanlı. Tabi bunlar ortaya çıkınca hüküm nedir? Bellidir. Hüküm icra olunuyor. İşte ondan dolayı Mahidevran Hatun'a, yani Mustafa'nın annesine karşı küskünlüğü vardır. Niye evladına sahip çıkmadın, evladımıza sahip çıkmadın, erken bir dönemde bu şekilde harekete girişmesine vesile oldun diye üzüntüsünden dolayı küsmüştür. Daha sonra Hürrem Sultan da vefat eder. Beyazıt'la ikinci Selim arasında mücadele, taht mücadelesi başlar. Bundan dolayı ikisinin yerini değiştirir Kanuni Sultan Süleyman Han. Beyazıt'ın yerine işte ikinci Selim'i, ikinci Selim'in bulunduğu yere Beyazıt'ı gönderir. Fakat gönlünden padişah olarak geçirdiği Beyazıt'tır. Fakat buna isyan eden Beyazıt olacak. Düşünün ne kadar zor bir imtihan. Senin padişah olarak gönlünden geçirdiğin Beyazıt, Kanuni Sultan Süleyman Han baba olarak. Fakat haksız olan Beyazıt, haklı olan ikinci Selim. Çünkü isyan eden Beyazıt. İsyan edip Selim'e saldırıya geçen Beyazıt. Evet, zor bir imtihan. Çoğu insanın duygusuna yenik olup da haktan uzaklaşacağı, uzaklaşabileceği bir imtihan. Zor bir imtihan. Fakat Kanuni burada yine adaletten ayrılmıyor. İsyan eden kimse, emre uymayan kimse, kanunlara aykırı çıkan kimse onun karşısında oluyor. Mustafa da İran'a sığınıyor. Pardon, Beyazıt İran'a sığınıyor ve İran'da e, naaşı gele, gelecektir daha sonra.
Fakat ben e, şuna da inanıyorum. Eğer Hürrem Sultan hali hayatta olsaydı muhtemelen Beyazıt isyan edemezdi. Çünkü Hürrem Sultan e, öyle adildi ki eğer bir işi dolayısıyla Beyazıt'ın yanında üç gün kalmış ise hiç işi de olmasa gidip Selim'in yanında da üç gün kalan bir hatun idi. Hepsine aynı yakınlıkta ve aynı uzaklıkta durmaya özen gösteriyordu. Evet, e, muhteşem yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman Han'a da Hürrem Sultan'a da çok iftiralar atıldı. Çok yanlışlıklar yapıldı. Onun için ecdadımızı çok iyi bilmek, anlamak lazım. Ben Hürrem Sultan'a, onun kişiliğine, onun yaptıklarına hayranım. Resulullah Efendimizin dünyaya geldiği hane-i saadetleri Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'nın hemen kenarında onu tamir ve tadilatını yaptıran hanımdır. Haremeyn-i Şerife büyük hayratlar yaptıran hanımefendidir. Kudüs-i Şerif'te bir aşevi var. Gittiğimde ziyaret etmekte nasip oldu. En az dört kişiye, dört yüz kişiye, dört yüz aileye yemek çıkartılıyor. Ve öyle ferman buyurmuş. Vakfiyesini öyle vakfetmiş. Cuma günleri yahni verile. Eğer bir aile bir öğün yemeğini almaya gelemezse mutlaka ikinci öğün onun kapısına bırakıla. İsmi yazılmaya, numaralarla şifrelendirilip halk içinde mahcup edilmeye. Evet, yani Hürrem Sultan'ın inceliğine bakın. Yaptıkları hayır ve hasenata bakın. Yine e, İstanbul'da Haseki Vakfiyesi var. O vakfiyede bir şifahanesi var. Oranın e, vakıfnamesine de öyle yazıyor, öyle yazdırıyor. Doktorlara öyle diyor. İçiniz kan dahi ağlasa geleni hep güler yüzle karşılayın. Onlara, hastalara hep ümit verici olun. Parası olmayandan asla para talep etmeyin. İlaçlarını tedarik edemeyenin ilaçlarını temin edin. Evet, böyle bir hanımefendi. Şimdi şu, şuna da dikkat edelim. Yani Osmanlı'da harem deyince kadınların, kızların eğlence ettikleri eğlence yerleri falan değil.
Kadınlı erkekli hele hiç değil. Padişah bile hareme sadece eşi olduğu zaman girebilir. Padişah bile hareme giremez. Diğer kadınları göremez. Böyle bir şey yok. Enderun devlet adamlarının yetiştiği mekteptir. Haremde devlet adamlarına ve padişaha eş olacak kalitede hanımefendilerinin yetiştiği bir mekteptir. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Bunu çok iyi idrak edebilmemiz icap ediyor. Evet, hepinize iyi akşamlar.